Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Ve bugün yanımda bir konuğum olacak. Gel Almina.
Evet arkadaşlar.
Hoş geldin. Şimdi ilk önce Evet, ilk önce Almina.
Bugün kendimi tanıtayım ilk önce. Ben Almina Bade'den yaklaşık 4 ay büyüğüm.
Evet arkadaşlar.
5. sınıfım. Bu kadar.
Ve bugün benimle birlikte video çekecek.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce hepinize söylemek istediğim bir şey var. Hepinize çok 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 geçmiş olsun. İnşallah bu felaketi atlatırız diyorum.
Ve yani bizim evimizde de çatlak var yani. Böyle eğlenceli durduğumuza bakmayın. Benim evim orta hasarlı.
Evet. Yani biz de birazcık mutlu gözükmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet. Bugün kutudan ne var?
Kutuda ne var? Challenge.
Challenge çekeceğiz.
Biz gözümüzü kapatacağız ve kutuya bir şeyler koyacağız.
Evet.
Bu iki kutuyu sonra birisini seçecek ve gözü kapalı bir şekilde onu tahmin etmeye çalışacak. <coughs> Bu şekilde kutularımız var.
Bir tanesi dev gibi, bir tanesi küçücük.
Küçücük.
Hadi taş kağıt makasla başlıyoruz o zaman.
<laughs> Şimdi tamam.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Evet.
Aa, tektim.
Aa, nasıl oluyor?
Hadi kapat gözünü. Dön arkanı.
Tamam, ben şey yapıyorum. Tamam.
Kapat.
Arkadaşlar ben arkamı dönüyorum.
Ve gözünü de kapat.
Şöyle.
Bunun içine ne koysam? Bunun içine de mi koyacağım? Bakın arkadaşlar. Ay taş düşmüş.
Ne koyacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi koydum.
Seç bakalım. Aç gözünü aç.
Evet. Şimdi seçiyorum. Her zaman büyük olandan başlarım ve bugün de küçük olandan başlamayacağım.
Neyse.
Yine büyük olandan başlayacağım. Gözümü kapatıyorum.
Gözler.
O. Ya kutunun içine kutumu. Sanırsam LOL bebek kutusu. <laughs> Çünkü şuradan deliğinden anladım dedim.
Deliğinden anladım.
Bu şeydi sanırsam dedim, şu içine ne koydum, bir tane şöyle kutu var ya kırmızı.
Evet.
O kutu zannettim ama sonra dedim ki belki LOL bebek kutusudur, deliğine bakayım dedim. Sonra deliğini buldum, evet. Ben kazandım.
Kazandım. <laughs> Aa, uyuyor.
Şimdi diğer kutuda ne varmış ona da bakalım.
Bekle dur, hemen yazalım Almina.
Arkadaşlar diğer kutuya patatesli squishy koymuş.
Almina 1 diye. Evet.
Şimdi bunları biz...
Almina bekle dur, hemen kalemle yazalım.
Ver misin?
Adlarımızı yazalım ilk önce.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Bade gözünü kapatacak. Bu arada bu squishy'ler çok tatlı oluyor. Sizde squishy'niz var mı evde? Bizim var yani.
Almina'ya artı, Bade'ye eksi. Kendime eksi.
Evet şimdi burada bu arada oyuncak poşeti gibi bir poşet.
Evet. Bunları da geri koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü
Yani ya belki hani bilemeyeceğiz.
biz etrafı düzeltelim <laughs> arkadaşlar. Çok güzel.
Tamam hadi şimdi sen arkandan bakalım.
Hadi ben dönüyorum.
Arkadaşlar şu an Bade arkasını döndü. Ve ben bir kutuya Şimdi şunu şu arasında. Bunu koymayacağım bunları.
Ay çok merak ediyorum. Ya bilemezsem?
Bilemeyebilirsin. Şimdi arkadaşlar.
Görüşürüz. Biraz korkuyorum. Anne. İyi misin?
İyiyim.
<laughs> Bir anda ses kesildi. Ah, ne oldu?
<laughs> Kutu kapağı düştü.
Ay hadi bak çok heyecanlıyım. Birazdan döneceğim ama.
Heyecanlan. Heyecanlan.
Dönüyorum <laughs> artık.
Dön. Dönebilirsin. Hangi kutuyu seçeceksin?
Şimdi de.
Güç almaya çalışıyor arkadaşlar. Bu arada kutuyu tartmıyorsun.
Tarih. Kutuların ayrılığını biliyorum arkadaşlar.
Tarsın. Evet.
Acaba kelebekli kutu bana uğur mu getirir? Teyzem mi? Bilmiyorum. Şu an aklım çok karışık.
Hadi çabuk ol. Arkadaşlar hızlı olmuyor. Şuna bir şeyden değil.
<laughs> Deyin. Ben de Almina gibi ilk önce koca kutudan başlamak istiyorum.
Koca kutu. Tamam hadi gözünü kapat.
Koca kutu. Ay bir dakika dur. Ay çok heyecanlıyım. Kapatmak bile.
Gözünü kapat.
Tamam başla.
Tamam kapat hadi. Arkadaşlar ben kapatıyorum.
Buldum.
Hangi?
Şu küçük olan şurası sarı, burası yeşil beyaz ve gözleri olan patatesli squish'im.
Evet bildi, bildi, bildi. Bildi. Bade 1.
Bana da artı. Aa ben neden demin kendime eksi koydum?
Neyse boş ver, onu artıya çek.
Evet onu artıya çevirelim, ben anlamadım herhalde. İkimiz de bir tane yapıyoruz.
1 artı yaptık. Şimdi bunun içinde ne vardı görmek ister misin?
Dövmek istiyorum.
Senin bir kafanı karıştırmak için.
Aa ona da patatesli squishy gelmiş.
Evet, küçük kutuya büyük olan, büyük kutuya da küçük olanı koydum.
Hileci. Aa.
Zaten size de gösterdim. Squishy'ler. Ben zaten büyük ve onun için bunu seçtim.
Ya ben de
Bu arada patateslerimiz yırttık.
evet yırtıldı. Arkadaşlar şimdi Almina'nın hiç bilemeyeceği bir şey koyacağım. Dön artık.
Tamam hadi ben dönüyorum arkamı. Arkadaşlar bir şekilde.
Nerede bu? Koyacağım şimdi bilemiyorum.
Hadi ya.
İnşallah kırılmamıştır arkadaşlar.
Kırıldıysa. Bu arada ben niye bir şeyler tahmin etmiyor değilim? Çünkü biz sıklıkla Badegil'in evine geliyoruz. Ve ben Bade'nin her eşyasına dokunuyorum.
Evet arkadaşlar biliyor bir de Almina artık. Yani yarı kardeşim <laughs> gibi. Diğerine de bunu koyacağım bir dakika. Aa bir dakika dur. Diğerine de şunu koyayım. Bak.
Bakma bana, ben şampuan. Zaten.
Bekle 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 bekle.
Ya hadi ya.
Tamam.
Arkadaşlar bir saat bekliyorum burada, görüyor musunuz?
Tamam aç aç.
Şükür. Bu arada 5 tur yapacağız.
Evet bugün
5 tur şimdi.
bu birinci.
Arkadaşlar ben yine kelebekli kutuyu seçmek istiyordum ama bu sefer bir değişiklik yapıp küçük kutuyu seçeceğim.
O zaman Allah'ım canım.
Evet.
Senin Bence bilemeyecek arkadaşlar.
Küçük kutu. Gözümü... Aa.
Taş arkadaşlar.
Aa, ben gidiyorum. <laughs>
<laughs> Ben koydum çünkü bunu.
Evet Almina bildi. Allah'ım ben kaybedeceğim galiba. Bu arada bunun içinde ne vardı bak.
Aa.
Onu ben koymuşum. Bunu seçseydi keşke, bilemezdi belki.
Ya bilirdim.
Demin zaten arkadaşlar video açmadan önce bunlara dokunuyordu benim varlığıma.
<laughs> Evet. Böyle.
Bu Almina'ya yine.
Neyse çok güzel.
Bence Almina 10 tur oynayalım ya. Hemen bitiyor.
Hayır. Hayır. 5 tur oynayalım. Tamam.
Ben onun için bunun içine kaç.
Bunun içindeki de bu arada kavanoz yani. O kavanoz bu arada bilmem belki de imkansızdı.
Kardeşlerim arkadaşlar böyle okulda bir şey yapmışlardı. İçine adam koymuşlar. Adamın kostümü çıkmış böyle. Ozmo kafa var içinde.
Benim de var bu arada aynısı ama nerede bilmiyorum. Serhat nerede bilmiyorum.
Adını Ozmo kafa koydum ben. Ne bileyim Ozmo.
Hadi sıra bende.
Al bakalım sana koca poşeti vereyim.
Dön arkanı bakayım. Arkadaşlar ben çok hızlı oldum ben.
Nefesimi tutacağım ya.
Arkadaşlar çok zor şeyler koydum. <laughs> Bakıyor ya. Dön arkanı salak.
Bay bay arkadaşlar. Ay Mina çok sıkıldım.
Arkadaşlar burada bir kilitli.
10 saat beklettim.
Aa, günlüğü var arkadaşlar kilitli.
Kutuda ne var çağrı? Ay Mina ben çok sıkıldım ha.
Ya
Arkadaşlar bir de ben çok çabuk sıkılan biriyim.
bunu bu arada bulabilir yani. Bunu %100 bulur ama.
Tam yine de koy hadi bulurum.
Aa, koymam.
<laughs> Almina ben çok sıkıldım.
Arkadaşlar. Tamam ya. Sabırlı ol.
Merhaba sıkıldım.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben de acıktım.
Tamam. Şimdi
Almina artık yere bayılacak. Yemin ederim.
ya burnuma geliyordu, salak mısın ya?
Arkadaşlar bir de bana 10 saat bekletirdim. Almina dönüyorum. 10 9.
Ya bir dur.
<laughs> Kardeşim gibi geri sayıma başladım.
Gel. Tamam.
Gel nereden çıktı?
Gel gel.
Neden kapanmamış?
Bilmiyorum.
Görüyorum ben seni.
Bilmiyorum.
Aldım. Bu hiç yok.
Var bu arada.
Ana varmış.
Ya sallama demiştim sana.
Ama zaten bunu alacağım.
Tamam.
Ha ha. Kız kalsın. Çatlasın da patlasın.
Anladım. Minyon.
Direkt anlar zaten demiştim.
Ana bunun tek bacağı yok. <gasps> Minyonun tek bacağı yok. Ana ne da koymuş. Onu da anlardım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bakın çarpma işlemi ilgili. 7 kere 7 49. Biz çok tokuz.
Ay bak 7 kere 7 49. En sevdiğim saç topuz. <laughs> Neyse hadi hızlı olalım. Kaç tur oldu?
Ben bildim mi?
Evet.
Bildim mi? Bilmiyorum arkadaşlar, bildim mi?
Bildi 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 bildi.
İkinci tur yaptık. Yo, dördüncü turdayız arkadaşlar biz şu an.
Evet.
Ama çabuk geçiyor, biz bence 10 tur yapalım bugün.
6 tur yapalım.
10 tur yapalım.
6 tur yapalım.
10 tur.
Arkadaşlar 6 tur yapacağız.
10 tur yapacağız.
Çünkü çok uzun sürmesin video diye.
<laughs>
Ya hadi hadi. Tamam şimdi arkadaşlar
Sen yavaş yavaş hareket edersen. <laughs> Hadi anne.
6 tur yapacağız.
Arkadaşlar şimdi direkt koyacağım Almina. Almina artık çok hızlanalım birazcık. Bak anne seni hiç bekletmeyeceğim. Bir dakika.
Arkadaşlar bu sefer hangi şeyi seçtim?
Almina bir de bu tur ya kullandığımız eşyalarımızı çıkartalım. Dön Almina dön dön. Çoktan bitti bu. Ben de arkadaşlar Almina kutu seçene kadar ben de kullandığımız oyuncakları çıkartayım ki.
Oo, bitirmiş bile. Seçtim bile.
Tamam gözüm kapalı bak.
Evet arkadaşlar bu kutuyu seçtim.
Bunu kullandık arkadaşlar, bu eşyayı koyuyorum kenara.
Böyle tamam.
Bu bebeği de kullandık.
Gözümü kapat. Kilitli günlük. <laughs> Arkadaşlar bana bazı böyle bakıyor.
Bunu da yaptık. Minyonun ayağı nerede be? Minyonu da yaptık. Evet anne. Bildin. Aferin canım benim. Şu an 5. turdayız.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Almina biz şu taşı yapmıştık.
Evet bunu yaptım.
Arkadaşlar başka bir şey mi kalmamış? Başka hiçbir şey kalmamış Almina. Almina bir de diğer kutuya bak, onda ne varmış.
Arkadaşlar diğer kutuya bakıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar, stabilo kalem koymuş ve merak etme.
Ucu yok ama Yunuscan bitirmiş. O zaman sırada diğer tur var.
Arkadaşlar tur kaçıncı tura geldik? Bana bir artı koy.
1, 2, 3, 4, 5. turdayız. Ama anne eşyalarımız da azaldı.
Şimdi son olarak Bade.
Hayır eşyalarımız da azaldı.
Son olarak Bade 6 tur.
Bence biz eşyalarımızın hepsini bitirelim.
Hayır hayır 6 tur yapacağız ya.
Baksana eşyamıza.
Tamam 6 tur yapacağız ya.
Yok arkadaşlar biz.
Ya tamam arkadaşlar birkaç tur yaparız. Oo 27 dakika olmuş. Yok
Ha ha. Ha ha neden her şeyi biliyorsan bana bugün ben bir şey.
hayır. Evet. Arkadaşlar zaten hemen bileceği bir şey yani zaten bilebilir.
Ama zaten zor bir yer. Ben de öyle. Ay ben çok yoruldum yani.
Arkadaşlar şu an
10 saat beni beklettin. Alo, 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 sana paho, paho, paho. Alo.
aç.
Bu ne alaka ben neyse. Bu.
Tamam hadi gözünü kapat.
Ah.
Arkadaşlar gözünü kapatmadı.
Ama
Tamam o zaman bunu yapacaksın.
<laughs> anne. Bekle dur ben şunu çıkartayım da.
Ben gözüm.
Hop.
Bilebilirdi zaten.
Merhaba.
Yalnız kameraya el sallamıyordum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Kalem aç el salım. Doğru bilmiş.
Bildi bilen. Hadi.
Arkadaşlar oradan gözüküyor mu? Yok gözükmüyor, bilmiyorsun.
Arkadaşlar ne kadar kalmış bakın diye poşetin içine koyun.
Ay Mina!
Ne?
Hepsini görüyorum.
Biliyorum.
Arkadaşlara sürpriz olur.
Hayır görmediler.
Arkadaşlar görmediler mi boş?
Boş verin. Görmüyorlar.
Ah!
Görmüyorlar.
Kalemler çok çiziyorum.
Öyle kötü.
O zaman ben buna da artı yazıyorum.
Son tura geldik.
Son iki tur arkadaşlar.
Hayır iki tur olmuyor.
İki tur oluyor.
İki tur olmuyor. Üç tane eşya kaldı.
Bende bir tanesini koyacaksın. Bir kutuya bir eşya koyacaksın.
Tamam.
Okey.
Okey. Okey.
Aynı görüyorsun.
Ben görmüyorum.
Arkadaşlar bakın bunu koyacağım. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bakmıyorsun değil mi?
Bade neredesin? Ay.
<laughs> Alo, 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 evet sen hoppa hoppa. Alo, alo, alo sen benim çıkar bulmadan. Alo, alo, alo.
Tırnaklarım nerede? Hadi yaptım.
Bir dakika. Düştü. Bence. Arkadaşlar anne bakıyorum.
Hayır yemin ederim Allah Kur'an çarpsın bak.
<gasps> Kur'an çarpsın.
Çünkü Kur'an çarpsın bakmadım.
Tamam hadi dön. Seç bir kutu, ıkısı pıkısı, ıkısı pıkısı gel.
Arkadaşlar kesinlikle bu kutuyu seçeceğim. Çünkü canım öyle istedi. Şimdi gözüm kapatıyorum.
Yemin'cim bu kutuyu istiyor.
Arkadaşlar bu tahta kalemi siyah hem de.
Çünkü içine bunu da göstereyim arkadaşlar. Aa şu keltoş bende. Aynen bunları neden biz bu tarafa koymadık? Ay neyse hadi bunu da bu tarafa koyalım. O kalemi neden attı?
Boş ver, <laughs> burada kal.
<laughs> Bu tur Almina da bildi ve son bana geldim. Almina bir tanesini koy.
Evet arkadaşlar son olarak. Zaten son kaldı. Bunu da biliyor ama ben bir tane daha bir şey seçeceğim o görmeden.
Bak şimdi dur. Hayır, onu başka bir kutunun içine koy. Bir tane kutunun içine koy. Benim onu bulmam lazım.
Tamam hadi sen gözünü kapat.
Tamam arkadaşlar bir dakika, ben bunları birazcık şu tarafa doğru atayım da. Hepsi yanlış yerde bunların.
Tamam arkadaşlar.
Ben arkadaşlar her şeyi fırlatıyorum ha bu arada.
Evet arkadaşlar hadi. Ben bir kutuya koyacağım. Hangi kutu boş, hangi kutu dolu onu bileceksin. Dolu olanı eğer seçersen içindekini bilmeye çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Zaten dolu olanı seçersem cevabım belli olur. Ana <laughs> adam uçtu. Koydum. Aa, her şeyi yıktım arkadaşlar ben böyle. Günlüğümün anahtarı gibi kimse gör. Bunun şeyi nerede? Şeyi nerede? Şeyi. Sonra arkadaşlar kapanışta size bir şarkı söylemek istiyorum. Hadi Almina.
Koydun mu? Evet. Bu arada ben bunu oynadım.
Döneyim mi?
Hayır dur, daha koymadım. Oo.
Aa, bebeğin eli sıkıştı. <laughs> Arkadaşlar sonunda size çok güzel bir şarkı söyleyeceğim, tamam mı?
Adam be. Evet arkadaşlar şimdi.
Şarkının adını unuttum.
Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi dolu olana koyuyorum. Şimdi hangisini seçecek bilmiyorum. Şöyle iyice bir karıştıralım. Evet.
Dönüyorum, döndüm.
Dön. Hangi kutu dolu bilmeye çalış. Ama tartmayacaksın elini.
Salavat getireyim mi? Belki işe yarar. Hayır, bunu getireceğim.
Aa.
Böyle getir. Buldum.
Hangisi?
Yalan söyle. Arkadaşlar bu tarz videolarda hep böyle oluyor.
Arkadaşlar şimdi gelin ve açın kutuyu, aç bakalım. <laughs> Arkadaşlar içi boştu.
Buldun mu? Not defterdi.
<laughs>
Hayır, hile. Hile, ben kabul etmiyorum.
Hayır. Arkadaşlar hile değil. Neyse kanala abone olmayı.
Ben şarkı söyleyeceğim, bekle.
Tamam.
Ben bunu bilemedim.
Dur ben
<gasps> Almina kazandı.
kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar her artı 5 puan olarak sayarsak Almina 1, 2, 3, 4 turu da o kazandı. Bir şey diyeceğim, biz kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tur oynamışız arkadaşlar biz.
8 tur oynadık. 17 dakika oldu.
Gerçekten mi? Ben şimdi 5 dakikada şarkı söyleyeyim.
Evet.
Hadi.
Evet hadi.
3, 2, 1. Isabella, seninle mezara ben.
Seninle mezara ben.
Gecemi gündüz eden. 300'e 4 seneden. Isabel, Isabel, Isabel. Bu kadar arkadaşlar. Söylemek istiyorum.
Evet şimdi <laughs> tamam şimdi arkadaşlar kanala abone olun ve sabitteki lütfen olun ve sabitteki yorumu sabitlediğim ya yorumlar eğer açıksa sabitlediğim kanala da abone olun lütfen.
Utanıyorum. Kapatalım. Lütfen, lütfen.
O kanal da benim için gerçekten çok özel bir kanal. Evet arkadaşlar görüşürüz ve like da atın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Lütfen, lütfen.
Lütfen. Bye bye.